Beyza, telefonu versene, çok ısındı bu, çekmeyecek. Çek.
Bayrak, ey mavi gökleri, beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağı. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızılda esindik. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgede sığındık.
Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, kız kardeşimin.